Ne istiyorsun sen?
Kesin.
Niye?
Uzun. Saçımı yoluyorsunuz acaba? Yandı.
Ne bu?
Selam veriyorum.
Ha. Maviye boyayalım mı saçını?
Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş.
Kadar. Ben saç kesmeyi bilmiyorum ki. Yanları kesiyoruz. Böyle yukarı doğru verirken kaldıracaksın azıcık havaya. Anladın mı? İzliyor musun?
He.
Hafif incelteceğim. Şimdi enseleri düzelteceğim. Kaldır biraz. Dördüncüyü dolarken komple çıkartmadan şöyle alacaksın. Bak şimdi çok güzel bir topuz oldu. Yaklaş. Bak böyle minik bir topuzu oldu. Gördün mü? Nasıl olmuş? Beğendin mi? Güzel oldu ha. Kötü.
Ne diyor?
Bunu buradan düz kestik. Buraları incelttik. Enselerini aldım. Böyle oldu. Bu ikram.
Size su ikram değil miydi?
Hayır, o sıcak su.
Sanki çatıda halı yıkıyor.
E, saat kaç oldu ya? Kalk burayı süpür hadi kalk. Süpürge orada. Al gel. Hayır, bir de ben süpürecekmişim.
Bak bakayım bende öyle göz var mı? Bak bakayım.
Burayı falan iyice süpür. Süpür al oraları. Şurayı orada niye kıl bıraktın? Tamam.
Varmaz olaydım.
Kesim yaptık. Yerleri de süpürdü. Şimdi bir de parasını alacağız.
Ne kadar acaba?
Sen kasaya geç, ben geliyorum.